Sizlerle model arabalar e, ilgili bir şey daha göster. Model arabalarımı güncelleme videosu çekeceğim ama rafta çekeceğim. Şu gördüğünüz kutu açılımı yaptığım e, Fast and Furious birdeki Brian O'Connor'ın kullandığı Mitsubishi E-Prix. E, sonra McLaren var. Yeni kutu, kutu açılımı yaptım. Lamborghini var. Roadster var. Nissan Skyline var yine Brian'ın. Ondan sonra e, Nis şey var. Mazda R X yedi var. Ondan sonra e, Ferrari dört yüz elli Italia var. Audi R sekiz var. Maserati var. Nissan G T R var. E, Lamborghini Aventador var. Pontiac var işte. Sayalım sayalım. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane model arabamız olmuş. Hatta on üç. Yüksekteki model arabaları da sayalım. Bunları ben teker teker gösterdim tabii ki de. Ee, neyse bir dakikalık video olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay. Allah'a emanet olun. Bir, bir dakikalık video atıyorum gerçekten. Hadi bay bay.